Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hilp, Cilip, Racink adını söyleyemedim oyunla karşınızdayım. Böyle arabalar var arkadaşlar. Ben eskiden bu oyunu oynuyordum. Kilidi açılmamış arabalar da var. Böyle de aşamalarımız da var. Arkadaşlar yukarıda parayı görüyorsunuz arkadaşlar, 851 bin 560 bin. Ben zaten video dışı biriktireceğim ve yani bir şeyler alacağız. Bugün şeyi hangisini alsak ki? Yabancı gezegen mi? Kutuptaki mağara mı? Orman mı? Dağ mı? Kıyamete daha yetişemedik. Kıyameti de öbürkü bölümlerde alacağız. Ama şimdi hangisini alalım? Onu seçmemiz lazım. Arkadaşlar bence burada yabancı gezegeni alalım ve bir deneyelim. Almadan önce de ben size bir oyun açayım ve orada da oyunun nasıl oynanacağını göstereyim ben sizin. Yani nasıl oynanılıyor. Polis arabası ile yargı dağıtalım. Polis arabası. Şu aşamayı da seçelim arkadaşlar. Para kazanıyoruz oyunda. Ve böylelikle de şey yapıyoruz. Bir kırsalda gidelim arkadaşlar. Kırsal güzeldir. Arkadaşlar böyle gaza şeye basarak gidiyorsunuz. Bir basayım durun. Evet, basıyoruz. Şöyle basalım. Biraz yavaş gittik. Arkadaşlar öyle gaza basıyoruz. Tabii sadece bu kadar değil. Arkadaşlar böyle polis de çalıyor. İleriki bölümlerde belki müzik açarım. Şimdi kafamı biraz ağrıtıyor. Yukarıda da paralar yükseliyor görüyorsunuz arkadaşlar. İleride de zorlaşacak. Öyle gidiyorsunuz zaten. Neyse bir çıkalım oyundan. Ben bir tane şey alalım arkadaşlar. Nedir? Şuradan tamamla basalım. Aşama alacağız. Bugün aşama ikinci bölümde de araba alırız belki.
Tabii ben bir yabancı gezegeni alalım. Arkadaşlar, yabancı gezegeni aldık. Yabancı gezegende de oynayalım ve videomuzu bitirelim. Başla diyelim. Polis arabasıyla. Oha, gitmiyor lan. Aa, gitmedi. Vallahi billahi gitmedi. Görüyorsunuz, 106 bin lira kaldı. Yok, aracı geliştirmek ne ya? Değiştirelim. Motosikleti alalım. Motosiklet de çıkmıyor. Bu ne ya? Çıktı. Hızlı arabalar lazım galiba. Oha, çok kayıyor. Neyse, bir tane daha bir deneyelim. 80 para aldık. Bir araba biliyorum. Şöyle ya, şunu çok seviyorum. Ha, geri gel geri. Ha, yarış kamyonu diyor. Kamyon mu? Kamyon mu oldu artık bu? Çıkabiliyor mu? Çıkıyor. Tamam. Çok güzel arkadaşlar ya. Öyle şey durduğuna bakmayın. Efsane de şimdi niye gitmedi bu? Ana, şöyle bir gerilelim. Gerildik. Evet, geçtik. Hop, çıktık. Benzin, benzin. Evet, benzin. Bu arada benzinimiz var. Yukarıda göstereyim onu da. Oha, bu arada benzini gösterirken gittik ya. Benzinimiz var. Bu arada orada 40 metre falan var. Benzinin nerede çıkacağını gösteriyor orası. Benzinimiz bitince benzin alıyoruz. Böyle oyun arkadaşlar. İkinci bölümde görüşürüz. Bay bay.